Sena Al, Feyza Sevinç, Tuğba Yenihan, Gonca Akar.
Son herhalde.
Evet, evet, şu anda tamamlandı.
4 tane.
Şimdi şöyle güzel güzel bir karıştıralım.
Herkes karıştırsın bence.
<laughs> Herkes karıştırsın.
34 kişi mi vardı?
4 kişi var, evet.
Bu arada evet, ödülümüz hakkında da biraz bilgi alalım lütfen.
Ödülümüz Samsung Galaxy A16 5G modeli, 8256 modeli. Sponsorluğunu biz yapıyoruz, Bünyan İletişim. Öğretmen evimin karşısındayız bu arada. İnşallah ihtiyacı olan birine gider.
İnşallah.
Herkese bol şans diliyorum.
Evet sevgili dostlar, şimdi çok güzel bir telefon gerçekten. Ama biz şöyle yapacağız herhalde çekilişi. Bir asil, bir yedek seçmemiz gerekiyor.
Bir yedek.
Bunun da belli bir süresi olmalı, öyle değil mi?
Evet.
Bu süre içerisinde asil üye kazanan kişi gelip almalı. Ama o süreyi geçirirse yedek
Yedek.
Yedi.
seçeceğimiz yedek üyeye ödül
Aynen.
Evet.
kalmalı bence. Usul böyle olmalı. Evet, orada da anlaşıyoruz. Karıştırdık mı efendim? Bir de ben karıştırayım mı?
Daha da karıştıralım hocam,
Hocam biraz
Biraz daha karıştıralım, biraz daha karıştıralım.
evet.
Şöyle efendim, hepsi de memleketimizin evlatları gözüküyor. Hepsini de aşağı yukarı tanıyorum.
Evet.
Evet, karıştırdık yine efendim. Evet. Şimdi o zaman besmele çekelim. <laughs>
Tabii.
Bismillahirrahmanirrahim hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim çekecek? Ben mi
Siz
Çekiliş size
çekeceğim?
çekeceksiniz, evet.
bıraktım hocam artık.
Eyvah, çok büyük yükümlülük ya. Eyvah.
Kaderi veriliyorsunuz hocam.
Eyvah, eyvah, eyvah. Bir daha karıştıralım o zaman. <laughs>
İnşallah ihtiyaç sahibi birisine çıkar.
Peki iki tane gelirse ne olacak? Peki birden elim böyle iki, tek kişiye değil iki kişiye gitmişse ne olacak?
O da <laughs>
İnşallah gelmez hocam.
Ben efendim şunu size teslim ediyorum.
Şuradan geçsene onu.
<laughs> Buyurun efendim.
açalım mı? Bence bir de yedeği seçin, öyle açalım.
Bir de yedeği seçelim o zaman.
Aynen.
Geçsin.
Bir de yedeği seçelim.
Biraz daha.
O sizde.
Asilimizi çektik.
Asil burada dursun efendim. Dursun evet.
Şimdi yedek talihlimizi.
Bu da yedek efendim. Bu da dursun.
Tamam.
Buradaki asil, buradaki yedek.
Asil ve yedek.
Açalım.
Yenge buyur.
Hadi bismillah.
Asil talihlimiz Sudenaz.
Sudenaz Gölboğazı.
Sudenaz Gölboğazı.
Sudenaz Gölboğazı. Tebrik ederiz.
Tebrik ederim.
Tebrik ederiz. Güle güle kullanın. Kaç gün içinde gelip alacak?
İnşallah.
3 gün içerisinde
3 gün içinde. 3 gün içinde öyle mi?
Evet.
Peki.
açalım.
Eğer Sudenaz Hanım teslim almaya gelmezse yedek talihlimiz Büşra Saraç.
Büşra Saraç.
Büşra Hanım eğer Sudenaz almazsa inşallah telefon sizin olur.
Evet efendim, böylece işletmemizin kendi müşterileri arasında yapmış olduğu bir güzellik.